Merhaba canlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Canlar, videoya girmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün bir arkadaşımız var. Baya bir kafa tuttu bana. Baya bir sövdü beni yani. Yani yüz elmassa oda kartını harcadım. Ona yazık. Ya ona yazık değil de oda kartına yazık. Bakalım. Bak sinirden elim ayağım titriyor ya. Bak nasıl pusuyor bir de. Arkadaşlar bak işte öyle ya. Bazı insanlar kafa tutuyor. Al hadi lobiye. Okey. Arkadaşlar bak. Geldi bana kafa tuttu, tamam mı? Bana bot dedi. Ben takmadım tabi. Ama bana ana avrat girdi. O zoruma gitti. Yok bilmem diyor. Le, hesabım çalındı. Benim de hesabım vardı. yetmiş beş levellik. İçinde Sakura vardı. Ben onu niye demedim? Boş ver. <clears throat> Bir de böyle konuşuyor ki. Sanki oyun onun ya. Bak gerçekten bak. Bak ben üç yıldır oyuncuyum. Dahi hiç kimseyle öyle konuşmadım yani. Gel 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 gel. Kafanı çek. Heh, ancak kapatı. Heh, lobiye devam et. Okey. <clears throat> İnşallah yedi sıfır çıkarırım bunu. İnşallah. Arkadaşlar bu arada beni yanlış anlamayın. <clears throat> Sırf anama bacıma küfür etti diye ben bir videoyu çekiyorum. Yoksa hiç takmam yani. Çocuğun da şeysini göstereyim size. Adını. Zaza.
Bırak ya, kit bassın, bırak. Bırak. Al. Güzel. <clears throat> Güzel. <clears throat> Canı otuz, yirmi üç. Sıkıntı yok gençler. Thompson iyi değil ya. Bunu buna tek attım da bu iyi değil. <clears throat> İnşallah pusmaz yani. Ben sırf sadece pusacak diye korkuyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadan nasıl geliyor? Oğlum pusma lan.
Aga be. <clears throat> Sıkıntı yok gençler, devam. Sıkıntı yok. Bak sinirden elim ayağım titriyor ya. Sırf anama bacıma küfür etti diye. Normalde bak vallahi takmam o kadar ama. Şu an videoyu saat bir mi iki mi gece öyle çekiyorum. O niye ölmedi lan? Kafa yedi ama. Bak yine gel. Hadi lobiye devam. <clears throat> Ben rastçıyım abi. Ben pusmayı falan sevmiyorum V S'nin içinde. Geçen gün arkadaşlar işte bir tane kanunsuz, kanunsuzla V S attım. Çocuk bana dedi ki seni yedi sıfır alırım dedi. Bak ben V S'ler falan hiç takmıyorum. Yenilsem de yenilsem de hiç takmıyorum. <clears throat> Arkadaşlar girdik V S'nin içine. Çocuk bir pusuyor. Bir pusuyor var ya. Yani kendini hiç göstermiyor. Öyle söyleyeyim yani. Neredesin? Scar almış. Ya abi sen niye kendini kapatıyorsun? Hı? Sen niye kendini kapatıyorsun abi? Gitme basacağım bas.
Hadi lobiye devam. <clears throat> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yumrukla aldım. Tekrar göstereyim adını Zaza. <clears throat> Hadi lobiye devam. Arkadaşlar sizden rica videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de grubuna gidelim. Bakalım tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum sizlerle beraber. Normalde bir şey demiyorum ya, vallahi bir şey demiyorum abi. Bak çift faktörü almış herhalde. Arkadaşlar bak bilerek söyledim ona çift faktör yasak diye. Bak gördünüz değil mi? Bak çocuğa dedim ki çift faktör yasak. Sıkıntı yok gençler. Onun faktörüsü var. Faktör mü neydi adı? Oyuna getirdiler, Allah belasını versin. Bizim de pompalımız var. Sen de gel. Neredesin? Söyle bakalım. Bak sen yanıma gelme, ben yanına geliyorum. Vallahi bak söyle. Ama yeter ki pusma.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Ben buna bir şey demiyorum ya. Vallahi bir şey demiyorum. Allah belasını versin onun. <clears throat> Allah'tan buz alabiliyoruz. Yoksa ona buz isteyeceğiz diye bize sıkar. Hiç açık vermeyeceğim ya buna. Allah senin belanı versin ya. Ben buna bir şey demiyorum. Bu senin çift faktör nasıl? Neyse boşver. O çift faktörü aldıysa biz alırız abi. Ya vallahi bak gençler, almak istemiyorum ya. Gerçekten almak istemiyorum. Yani öyle insanlara değmez ya. Gel. Gel hadi. Bir şey demiyorum. Gerçekten ama gerçekten bir şey demiyorum ama.
Senin Allah belanı versin ya. Anlam. <clears throat> Bekle gençler. Çift faktör ya. Tamam baba, biz de yaparız. Seninki can da bizimki baltırcan mı? Ya bak o kadar sinirliyim var ya. Yani nasıl diyeyim, elim ayağım titriyor ya. Tamam gençler. Tamam. Bak video bayağı uzun oldu, kusura bakmayın. Çünkü o karşımızdaki arkadaşımız çift faktör kullanmasaydı alırdık da. Bak V S'den çıkalım bakalım tepkisi ne olacak. Ne diyor? Bak gelemiyor.
Ben bir şey diyeyim mi ikinize de? İkiniz de botsunuz bakın. İkiniz de botsunuz. Ben gördüm kendim.
Bak bir de bana hakaret ediyor ya.
Ben orada olsaydım tek hepinize.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hadi Allah'a emanet olun, sizleri seviyorum.